Üvey babacığım, ben evi terk ettim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Bow's Revenge oynayacağız. Arkadaşlar ben ya önceden bir tane çekmişim. Medya ve mikrofonu açmayı unutmuşum. Püh. Dedim ben ne yapıyorum ya. Boşuna o kadar video çektim bir de. Allah'ım ya. Şimdi tekrar videoyu çekeceğim. Ondan önce videoyu beğenmeyi, abone olmayı, bir de bildirimleri açmayı unutmayın. Başlayıp gitsin. Abi ya sinirlerim bozuldu. Burada şimdi bize görev veriyor galiba. Boğuyu al, boğuyu besle falan filan. Tamam yaparız canım. Piknikten daha yeni gelmiştim, o yüzden biraz yorgun. Bu nasıl ses? Yemek. Hala doymadın mı lan? On yemeği arda arda mı yiyeceksin? Doydu. Doydu. <sighs> Lavaboya gitmemiz lazım. Hadi sen al lan. Yıkanmıyordu. Hey Allah. Yıkan lan. Adam ol. Böyle galiba. Heh. İlacı verecektik. Oğlum ben her odayı art arda nasıl saniyede buluyorum lan? Acaba Pou'dan falan mı öğrendim? Çünkü onun arka planları böyle aynı renkteydi. Lan oğlum, top nerede ha? Al. Vuramadım da. Hey Allah'ım. Oh. Al. Hı. Tamam.
Uyuyalım bakalım, bizim de uyumamız gerekiyormuş. Acaba o buzdolabının orada ne vardı lan? Bir saniye bakıp geleceğim hemen. Bu ne? Pizzacı afişi. Oğlum hemen pizza mı geldi lan? İlk önce diyor boğuyu yataktan al. Tamam, kapıda bekleme, geldim hele. Hmm. Küçücük bir yavru. Dur bakayım, ben o numarayla pizza söyleyebiliyor muyum? Oha. <laughs> Hem pizza geldi hem boğu. Ha, adamın adı Paulina'ymış, tamam. Bekle burada. Şunu da alacağım hemen. Bunu yalnız bıraksa yanımıza teleport oluyordu. İlk önce şu sarılıyı bir besleyelim. Yani pizza gelmedi. Hani nerede bu pizza? otuz saniyede gelecek dedi, hala gelmedi. Gel gel. Turuncu gözlü. <laughs> Lan. Go out and buy some food. Tamam, ikiniz de yatın hadi. Ben markete gidiyorum. <laughs> Ana harbiden git. Lan. Oğlum yarım saattir kapıyı mı çalıyordun sen? Neyse, pizzayı da buraya koy. Abicim yanıma teleport olma lütfen, korkuyorum. Ödüm patlıyor. Şimdi markete gidebilir miyiz peki? Oğlum markete gidemiyoruz. Pizza bugün yaptık. Şimdi ben bir de en baştan mı başlatacağım bunu? Al. K O. Al. Vuramıyorum da. Dur bakayım. Ver şunu.
Oğlum bu niye hiç ölmüyor lan? Arkadaşlar kaçamıyoruz. Mecbur restart atacağız. Adam yorgundan, yorgun dargın gülüyor. Heh, şimdi gittik arkadaşlar. Paulina'yı niye arıyorum lan ben? Geceye kadar markette mi kalmışım cidden lan? Burada ne arayacaksın? Lan. Oyun dondu. Heh. Oğlum sen ne arıyorsun mı teleport dur. Optimize. Ultra değil de low olsun. Return. Resume. Hı. Şimdi o kadar çok kasmıyor. Dear Father. Üvey babacığım, ben evi terk ettim. Benim için üzülme, seni seviyorum. Paulina. Adam evi terk etmiş, evet. Mecbur seninle uyuyacağız. Uyuyalım hadi. Bu ses nereden geliyor lan? Pou yataktan kalkmış. Duvara gitmiş. Pou bu tip ne lan? Sakın ha gelme. Ana. Oraya tuzak kurmuş. Vay. Adam bizi öldürdü. Ana. Oğlum bunlar bizim bacaklar mı?
Bak al, kırdım kırdım. Al.
Oğlum burada ne oluyor?
Ne oluyor şimdi? Ana bire ikiye üçe dörte falan tıklayınca bu şey yapıyor. Arabayı mı tamir edeyim şimdi, ben ne yapacağım? Araba üçteydi değil mi lan? Dur bakayım. Aynen. Araba üçteydi, dur. Dur bakayım, biri gördük bir saniye. dörtte de hiçbir şey yok. ikide ne var lan? Tekerlek mi? Aynen. Alalım şunu. Götür lan beni üçe. Şerif. Oyunun yapımcısı bunu yapmak için herhalde bayağı bir uğraşmış ama. Dur bakalım. Ha, Po bizi izliyor diyor. Al lan topumu. Al lan topumu. Al lan topumu, gel buraya. Oha, top çocuk odasına kadar gitmiş. Yuh yani. Al beni dörde götür. Oh be. Korktum lan. Dokuz kırılmış mı? Gel lan al beni. Çocuk odasına götür. Çocuk odası diyorum ya. Oyun, oyuncak. Oyuncaklı odaya götür. Pizza otuz saniye sonra gelecek dedi. Hadi hadi hadi. Arabaya bineceğim daha. Oğlum adam pizzacıyı kaçırdı. Acilen buradan kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Kaçmam lazım. Aa, kapı orada. Şerefsiz ne yapıyor ya? Geliyor mu?
Adamdan yaratık sesi geliyor birader. Acilen buradan kaçmam lazım. Şu anlık benim bir yakalasan yeter, tamam. Yakalamaya da vazgeçtim. Ebe. İkinci kez çalıştım. Oğlum bu ne, bizi yiyor mu sen? Belli de değil. Yiyor mu, korkutuyor mu belli değil lan. Ocakları aç. Geliyor. Aa, şuradaki kibriti. Aa.
Gelme. Gelme.
Atarım vallahi kafana. Ana. Oğlum kibriti kafasına attık, ev yandı. Kurtuldum lan. İşte bu lan. Kurtuldum ha da. E oyun bitti mi şimdi? Gerçi doğru, üç tane son daha var. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. İkinci bölümü de gelecek. Hoşça kalın ve bay bay.